Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Hocam iyiyiz çünkü artık böyle yine zor soru çözüyoruz. Hocam ama hangi konudan çözüyoruz?
Bugün birazcık biyoteknolojiye bakıyoruz. Diyoruz ki LGS tarzı sorularda nasıl şeyler çıkabilir karşımıza bir göz atalım. Birkaç tane örnekle devam ediyoruz. Evet, öncelikle şöyle soruya bir göz attık. Dedik ki genel olarak soru cümlesini okumayı ihmal etmiyoruz. Şekli incelemek bizim için önemli. Lütfen dikkatlice gözden geçiriyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Soru kökümüze bakıyoruz ve yanlıştır, değildir, söylenemez gibi bir şey varsa dikkatimizi çekecek şekilde işaretliyoruz. Ondan sonra direkt başlıyorum. Bakalım soru bize ne anlatmış, bilgi olarak ne vermiş? Rekombinant DNA teknolojisi doğada kendiliğinden oluşması mümkün olmayan, genellikle farklı biyolojik türlerden elde edilen DNA moleküllerinin genetik mühendisliği teknolojisiyle kesilmesini ve elde edilen farklı DNA parçalarının birleştirilmesini kapsar. Şimdi birazcık karmaşık bir şeymiş gibi geliyor ama alttaki şekle baktığımızda aslında açıklamayı daha net anlıyoruz. O yüzden sorunun tamamını inceleyin derken bunu kastediyorum gençler. Şekilde bakterilerden insülin hormonu üretim aşamalarını şematize etmişiz. Bakteriden plazmiti almışız. Pankreas hücresinden de DNA'yı almışız. Yani özellikleri taşıyan kısmıydı DNA, unutmuyoruz. Sonra diyoruz ki DNA'da insülin üretiminden sorumlu gen alındı ve plazmite eklendiğinde bakınız üst kısımda ufak bir ekleme yapılmış. Ne yaptık? Rekombinant DNA'yı üretmiş olduk. Sonra bakteriye yerleştirdik. Rekombinant yani yenilenmiş, değiştirilmiş bir bakterimiz oldu. Bakteriyi çoğalttık ve ne oldu? Artık pankreasta üretilen insülini üreten bir bakterimiz elimizde oldu. İnsülini dışarıda yapay olarak da üretmiş olduk. Şeker hastaları, diyabet hastaları bunu kullanmak zorundalar. Bu da böyle genel kültür bilgisi olarak aklımızdaydı zaten. İnsülin hormonunun üretimi için yapılan bu çalışma ile ilgili hangi ifade yanlıştırı arıyoruz, dikkat. İnsülin hormonunun üretiminin yapılması biyoteknolojinin çalışma alanına girer. Bu kadar şey anlatıldığına göre tabii ki bu biyoteknolojinin özelliği olacaktır. Gen aktarımı yöntemiyle bakterilere sahip olmadıkları yeni bir özellik kazandırılmıştır. Doğrudur, artık insülin üretebiliyorlar. Rekombinant bakteri DNA'sı kullanılan insanın tüm kalıtsal bilgilerine sahip olmuştur. Benim kafam karıştı. Şurada tüm bilgiler dediği için ben buraya bir tane soru işareti koymak istiyorum. Son seçeneğe bakacağım. Bir genin farklı bir canlıda aynı görevi yerine getirebildiği görülmüştür. Artık ne oldu? Farklı bir canlım var. İnsan yerine bakteride. O yüzden kesin emin olarak C seçeneğini işaretleyip devam edebiliyoruz. Evet, şimdi bir münazaramız varmış. Bir konu üzerinde belli kural ve yöntemlere uyarak yapılan sözlü tartışmaya münazara dediğimizi zaten bize hatırlatmış. Münazaramızın konusu da genetiği değiştirilmiş organizmalar yani GDO'nun insan ve çevre sağlığı açısından yararlı mı yoksa zararlı mı olduğunun tartışılmasıymış. Münazarada biliyoruz ki bir grup Pozitif, bir grup negatif fikri savunuyor. Fen bilimleri dersinde öğretmen sınıfta üçer kişiden iki grup seçmiş, konu hakkında münazaraya hazırlanmalarını istemiş. Buna göre de aşağıdaki ifadelerden hangisi GDO'nun zararlarını savunan öğrenci grubunun ortaya attığı düşüncelerden birisi olamaz demiş. Yine hemen ne yapıyorduk? Şu olamaz, değildir falan gibi bir ifade varsa işaretliyorduk. Sonra teker teker cümlelere bakacağım. Ne yapıyorum? Teker teker seçeneklerime bakıyorum. Püf noktam, zararı savunan grubun bir cümlesi olamaz. Yani zarar olmayan bir şey. Böyle cümlelerde eğer kafam karışıyorsa bu yarar mıdır, zarar mıdır? Artı eksi, doğru yanlış falan, çarpı tik bir şeyler işaretlemeler yaparak biraz daha soruyu anlaşılır hale getirebiliriz. Dikkat. Şimdi herhangi bir özellikle ilgili bir bitkiye aktarılan yabancı gen ekosistemdeki diğer doğal türlere geçebilir. Bu bir zarardır. O yüzden ben buna negatif bir şey olduğu için eksi işareti koymayı tercih ediyorum. Çarpı at bir şey yap, bu senin tercihin olacaktır tabii ki. GDO'lu soya ile beslenen erkek farelerin testislerinde farklılaşma, sperm sayılarında azalma, spermlerinde bozulmalar meydana gelmiştir. Bu da bir zarardır. İstersen yine eksi koyabilirim, Z harfi koyabilirim, işte çarpı atabilirim dediğim gibi. Devam ediyorum. Klasik ıslah yöntemiyle elde edilebilecek biyolojik verim artışı tamamlandığında bitki ıslah çalışmalarında yeni teknolojilerin kullanılması kaçınılmazdır. Ne yarar ne zarar, böyle biraz ucu açık bir cümle. Buna bir nokta koyayım, acaba mı diyeyim. D'ye baktığımda da GDO üretimi varlığı ekosistem için tehdit oluşturan dayanıklı böcek ve yabani bitkilerin oluşmasına sebep olur demiş. Bu da yine negatif bir durum. Çünkü zararlı böcekler, yabani bitkiler ne yapacak? Bizim yetiştirmek istediğimiz ürünlere yine hasar verecekler. O yüzden de ne oldu? Artık kesin emin olarak zararı savunan grubun bir cümlesi olmayan C'yi işaretleyebiliyoruz gençler.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik, geçmiş olsun diyoruz ama sonuçları da merak ediyoruz tabii ki.
Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz. 2'de 2 yapan arkadaşlarımız bize yazsınlar. Yapamayanlar da bizim konu anlatım videolarımızda tekrar yapabilirler. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.